Merhaba arkadaşlar, malum haliniz birkaç gün önce Elbistan'dan objektiflere Bahçeli'nin görüntüsü yansıdı. Bahçeli görüntüde Erdoğan'ın daha evvel verdiği görüntüler gibi gergin, kızgın ve çirkin bir halde görünüyordu. Ve bir taraftan da yüksek sesle indirin onları, durdurun bunları, susun, herkes sessiz olacak diyordu. Biz zannettik ki orada Bahçeli'nin verdiği tepki pankartlara ya da bir kısım gazetecilere. Meğer hadise öyle değilmiş. Çünkü seyrettiğimiz o görüntülerin bir de ikinci yüzü varmış. İkinci yüzünde Erdoğan var. Aynı yerde, aynı alanda, aynı dakikalarda Erdoğan bir konteynerin içerisine sığınmış, ürkek, korkak, endişeli gözlerle oradaki tepkileri, protestoları izliyor. Koruma ordusunun arkasında, yine onların arkasına saklanmış. Nitekim izole alanlar yetmemiş, izole edilmiş insanlar yetmemiş ve halk ile karşı karşıya kalmış. Korkmuş, ürkmüş, konteynere sığınmış halkı izliyor. Halk ise yüksek sesle bağırıyor, yuhalıyor, protesto ediyor ve hatta küfrediyorlar. Elbistan ses olmuş, ses veriyor. Korku duvarları yıkılmış, aşılmış ve Cumhurbaşkanı'na bir nevi ulaşılmış. Meğer stadyumlardaki tezahüratlar boş değilmiş ve onlar Elbistan'ın, Maraş'ın, Adıyaman'ın, Hatay'ın, Antep'in sesleriymiş. Yıkımın ve halkın üzüntüsünün getirisiymiş. Ne diyordu stadyumlar? Yalan, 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 dolan, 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 yirmi yıl oldu istifa et ulan diyorlardı. Evet, halk artık yirmi yıllık Erdoğan iktidarından bıkmış durumda ve çekip gitmesini istiyor. Erdoğan ise o koltuğu bırakmamak için elinden geleni yapmaya niyetli. Nitekim bir kısım gazeteci arkadaşlarımızın aldığı kulis bilgilerine göre, ulaştığı duyumlara göre emniyet ve ordu ile Erdoğan seçim öncesi ya da seçim sonrası durum değerlendirmesi yaparak idareye kalıcı olarak el koymayı düşünüyor. Erdoğan ve avaneleri bu şekilde azmış bir hale gelmiş olabilirler. Doğrudur, değildir, tartışılabilir, görüşülebilir. Fakat hepimizin bildiği bir gerçek var. İşlediği ulusal ve ulusal suçlarla beraber uluslararası suçlardan ötürü Erdoğan o koltuğu bırakamaz.
Biz seçimle göndermeliyiz. Demokratik tepkimizi ortaya koymalıyız. Akıllı olmalıyız. Tahriklerine, kızmalarına, bağırmalarına, çağırmalarına, sövmelerine ve provokasyonlarına gelmemeliyiz. Ama barışsal, barışçıl yoldan tepkilerimizle onları oradan, o sandıkta indirmeli. Sonra da hukuk içerisinde yaptıklarının hesabını sormalıyız. Ülke zor bir döneme girdi, giriyor ve bu dönem belki daha evvelki dönemlerden daha zor geçecek. Zor geçecek bu dönemde ne olur dikkat ediniz, ne olur aklınızla, mantığınızla hareket edip hissiyatı yavaşça bir kenara bırakınız. Barışçıl yollarla, seçim sandığıyla Erdoğan'ı gönderiniz. Onun tepkisine göre halkın tepkisi gelişecektir. Nitekim şu an onun kızgınlığı halkın kızgınlığını artırıyor. Allah ülkeyi zor günlerden korusun. Tekrar hükümetin altında kaldığı o çöküş, o yıkım, o depremde vefat eden insanlarımıza Cenab-ı Hak'tan merhamet, rahmet ve kalanlara ise sabır ile selamet diliyorum. Az kaldı, gidecekler, gidiyorlar. Ne olur sabırla devam. Muhabbetlerimle arkadaşlar.